Kanlıca toplamaya devam ediyoruz. İşte şu görüntüye bakın ya. Yani kansere dahi bu mantarın olumlu etkileri varmış. Hatta kanseri önlediği de söyleniyor mantarın. İşte kanlıca mantarları toplamaya devam ediyoruz. Bir tane mantar buldunuz mu? Şöyle etrafına bakacaksınız. Da şuradan çıkabiliyor. Burada var. Taze taze çıkmaya başlamışlar. İşte şurada. Başka var mı diye bakıyorsunuz. Bir de burada var. Üzerine basmışık. Evet, kanlıca mantarlarımızı keselim. Şöyle koyalım şuraya. Bunu da alalım. Bırakmak olmaz. Yani şuraya bir saatliğine geldim fakat bu mantarlardan ayrılmak çok zor. Ekim ayının 15'i aslında bu mantar yağışlara bağlı bir şey. Şöyle şunları da görelim buradan. Hem görelim, hem keselim, hem toplayalım, hem konuşalım. Kanlıca mantarı dönemi aslında havaların yağışlı geçmesiyle Ağustos ayının 15'inden itibaren başlar. Aralık ayına kadar devam eder. Yine şuradan kesmeye devam edelim. Görüyorsunuz mantarları. Bulduğunuz bir tane mantar sizi birçok mantara götürebilir. İşte görüntü. Evet, dalları kaldıralım. İşte görüntü. Kanlıca mantarı dediğiniz böyle orta boy olacak. Böyle etli etli olacak. Mantar budur. Şimdi her yörenin mantarı da ne kadar kanlıca mantarı olsa da pek mantara benzemez. Mantar dediğiniz böyle olacak. Etli etli olacak. Taze veya orta boy. Bu da kızılış mantarı olmaz mı? Evet, üzeri beyaz veya krem rengi, altı da şöyle kahverengi olan kızılış mantarlarımız.